İpek mavi eşarbını çözdü. Hafif dokunuşlarla boynundan süzülen ter damlacıklarını yavaş yavaş sildi. Arnavut kaldırımı parke taşlarla döşenmiş yolda beş renkli stilettolarıyla yürümekte çok zorlanmıştı. Hava oldukça sıcaktı. Bir yerde oturup dinlenmek, soğuk bir şeyler içip ferahlamak istiyordu. Gözüne bahçe kapısı pembe mor begonvillerle sarılmış bir restoran ilişti. İlerledi. Kapıdan başını uzattı. Vasseme çalıyordu hafiften. Bahçe boş gibiydi sıcaktan. Duvar tarafında boş masanın arkasında sipariş verdikleri menüyü bekleyen bir çift dikkatini çekti. Esmer tenli, köşeli yüzlü adam rahat gülümsüyordu muntazam beyaz dişleriyle. Sevecen bakıyordu iri kara gözleriyle. Acaba kadın da bu kadar hoş muydu? Duvar dibindeki sarmaşıktan kadının yüzünü göremiyordu. Giydiği açık kahve elbise adamın mavi takımıyla çok uyumluydu. Kadının kahkaha sesiyle irkildi. Ellerindeki şarap kadehlerini kaldırdılar, birbirlerine... Yok, bu anı daha fazla izleyemezdi. Oradan ayrılmak istedi hemen. Kadının mutluluğunu görmek onu mutsuz edecekti. Oysa restoranın bahçeye açılan sürgülü kapısından pizzaları fırına atan aşçıyı, soğuk içeceklerini yudumlayan konukları görüyor, orada olmayı arzuluyordu. İnce çakıl taşlarıyla döşeli bahçeye girmeden çıkması bir oldu. Kapının girişine ne kadar çok ilanlar yapıştırılmıştı. Bu kavurucu sıcakta onları okuyarak daha fazla bunalmak istemedi. Yolun karşısındaki duvar kenarına dizilmiş saksılarda rengarenk çiçekler. Az önce sulanmışlardı belli. Yolda yer yer gölcükler oluşmuş, akisleri düşmüştü üzerlerine. Topuklarını parke taşlarının ortalarına getirecek şekilde itina ile basarak kendine has her zamanki alımlı yürüyüşüyle karşıya geçti. Sırasıyla her birine dokundu. Birden çiçeklerin arkasında duvarda bir çeşme ve ona bağlı hortum gözüne ilişti. Yeniden doğmuş gibi hissetti. Çeşmeyi açtı ve ağzını hortuma dayadı. Kana kana içti. Sağındaki iki numaralı tahta yeşil kapı. Eski görünümlü, belli. Birçok kez açılmış kapanmış. Kim bilir ne kadar çok hikaye yaşanmıştı gerisinde. Başını kaldırdı. Yine aynı renkte panjurları açık bir pencereden yüksek volümde konuşan karı kocanın sesleri. Konuşmalar onu gülümsetti. Tipik bir İtalyan ailesi dedi. Rengarenk ahşap panjurlardan bir diğerine makara sistemiyle asılmış çamaşırlar. Bu sokak ne kadar sevimli, sıcak, samimiydi. Ah bu Akdeniz insanları. Her tonda renk, her cinsten çiçek mevcuttu sokaklarında. Çığırtkanı, çılgını, aşığı yaşatıyordu bu sokağı.
Panjurların altındaki seramika yazısı ve vazo şeklindeki tabela. Zemin katta bir seramikçi. Dükkan numarası dört. Uğurlu rakamıydı. Girmeliyim dedi. Dükkanın önünde seramikten yapılmış, ince ince işlenmiş birçok vazo, çanak, çömlek, şekerlik. İçeride de duvarlara asılmış yüzlerce seramik tabak vardı. Mavi beyaz yıldız motifli tabak çok hoşuna gitti. Tam elini uzatmıştı ki altındaki tabak ilgisini çekti. Tabağın içindeki kadın portresine çok kendisine benziyordu. Hayır, benziyor denemez, oydu adeta. Sağına soluna bakındı, dükkan sahibini aradı gözleri. Kimdi bu kadın, merak etmişti. Kimseyi bulamayınca dükkandan çıktı. Sağ taraftaki çiçek saksılarını geçti. Yoldaki kemerin altından geçmeden önce kemeri uzaktan inceledi. Tarihi bir dokusu vardı. Yer yer sıvaları dökülmüş, kırmızı tuğlaları gözüküyordu. Kemerin üzerindeki kiremitler kemere ayrı bir anlam katmıştı. Bir şatonun surları görünümündeydi. Kemeri geçince solda az önce girmesiyle çıkmasının bir olduğu restoranın ana kapısı vardı. Alfredo'nun pizza restoranı yazıyordu duvarında. Kapı kapalıydı. Koyu kahve kapının camından içeriye baktı. Raflardaki antika tabakları gördü. Bunlar kullanılmıyor, sergileniyor olsa gerek diye düşündü. İçeri girmedi. Nasıl olsa susuzluğunu gidermişti. Dükkanın köşesindeki duvara monte sokak lambası da çok nostaljikti. Hemen altında bir trafik işareti vardı. Park yapılmaz. Gerçi bir saattir hiç araba görmemişti. Kemeri geçti. Sağında, tentesinde Fiore yazan bir dükkan. Bu az önceki çiçeklerin sahibi olmalı dedi. Girmedi buraya. Yolun ortasına geldi. Yol ikiye ayrılıyor, tam karşısında Toskana antikacısı vardı. Oraya girmeye karar verdi. İçeride birbirinden değerli antika mobilyalar olmalıydı. Dükkanın önündeki sütunlar arasındaki sundurmaya yöneldi. "Sofia" diye bir ses duydu. Arkasını döndü. Saçlarının arasına biraz aklar karışmış olsa da, daha önce hiç görmediği kirli sakalı ile tanımakta zorlansa da gözler, kısık kara gözleri ben Leonardo'yum diyordu. Bir de hafif yana kayan alaycı gülüşü. Yıllar öncesine gitmişti Sofia. Anılar gözünün önünde hızla akıyordu. Leonardo da yavaş yavaş Sofia'nın yanına. Leo iyice yaklaştı. İki eliyle Sophie'nin başını tuttu. Kalın dudaklarından öptü. Sonra Sophie'nin başını kendi omuzuna dayadı. Zaman durmuştu. Sophie'nin kalbi, Leo'nun kalbi. Sanki aynı ritimdeydiler. Yıllar öncesi gibi. Anın verdiği hazzı yaşıyordu iki beden. Sophie, Leo'nun terleyen boynuna dudaklarını dokundurdu. Tuzlu teni ona yıllar öncesi birlikte içtikleri margaritayı anımsattı. Sophie andan bir türlü çıkamıyordu. Çıkmak da istemiyordu. Ta ki Leo'nun sesini duyana dek. Hadi gel Alfredo'da margarita içelim.